Cennet ve cehennem, önemli bir yere sahip olan iki kavram. Cennet ve cehennem, pek çok dinin inanç sistemlerinde önemli bir yere sahip olan iki kavramdır. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi tek tanrılı dinlerde, bu iki terim insanın ölümden sonraki hayatını şekillendiren, ahlaki ve etik davranışların sonuçlarını belirleyen mekanlar olarak karşımıza çıkar. Cennet. Cennet, genellikle Tanrı'nın rızasına ulaşan, iyi davranışlarda bulunan ve inançlarına sadık kalan insanların gideceği yer olarak tanımlanır. İslam inançlarında cennet, cennet ya da Firdevs olarak adlandırılır ve içinde sonsuz mutluluk, huzur ve güzellik barındırdığına inanılır. Kur'an-ı Kerim'de cennetin özellikleri arasında çeşitli bahçeler, su kenarları, meyve ağaçları ve her türlü nimet bulunmaktadır. İnsanlar cennette, bedenlerinin en güzel halleriyle, her türlü istek ve arzularının karşılandığı bir yaşam sürerler. Cennete girmek için, bireylerin Allah'a inanması, iyi işler yapması, başkalarına yardım etmesi ve genel olarak erdemli bir hayat sürmesi gerektiği öğütlenir. İslam düşüncesinde, cennet şehitler, peygamberler ve salih kişiler için hazırlanmış özel bir yerdir. Cennetin kapıları, ahiret günü geldiğinde, müminlere açılacak ve onlara sonsuz bir yaşam sunulacaktır. Cehennem. Cehennem ise, kötü davranışlarda bulunan, günah işleyen ve Tanrı'nın emirlerine uymayan insanların gideceği yer olarak tanımlanır. Bu mekan, acıların, cezanın ve ıstırabın yoğun olarak yaşandığı bir alan olarak resmedilir. İslam inancında cehennem, cehennem veya havya şeklinde isimlendirilir ve ateşle dolu olduğu, ruhların burada büyük acılar çekeceği anlatılır. Cehennemin çeşitli katmanları olduğu ve her birinin farklı cezaların bulunduğu ifade edilir. Günahların büyüklüğüne göre insanlar, cehennemdeki bu tabakalarda veya derinliklerde farklı sürelerde kalacaklardır. Cehennemin tasvirlerinde sıkça geçiştirilen unsurlar arasında yanıcı ateş, zehirli içecekler ve korkunç yaratıklar bulunur. Cehenneme düşmemek için, müminlerin dünyada yaptıkları iyilikler ve hayırlı ameller önemlidir. Cennet ve cehennem arasındaki ilişki. Cennet ve cehennem, birbirinin zıttı olan iki kavramdır ve insan yaşamının anlamını daha iyi kavrayabilmek için bu iki alanın varlığına ihtiyaç vardır. İyi ile kötü arasındaki mücadele, insanları erdemli olmaya zorlar. Her iki mekan, insanları yaptıkları eylemlerin sonuçları hakkında düşünmeye yönlendirir. Cennete ulaşmak için yapılan ibadetler ve iyilikler, cehennemden uzak durmayı sağlarken, cehennem korkusu da insanları kötü davranışlardan alıkoyar. Ayrıca, birçok inanç sisteminde cennet ve cehennem, sadece fiziksel yerler değil, aynı zamanda bir tür manevi durumdur. Yani, kişi bu dünyada da cennet gibi bir hayat yaşayabilir ya da cehennem gibi zor ve acı verici bir yaşam sürebilir. Bu nedenle, cennet ve cehennem kavramları, hem ahlaki bir rehberlik sunmakta hem de bireylerin dünya üzerindeki davranışlarının sonuçlarını göz önünde bulundurmalarını sağlamaktadır.
Sonuç olarak, cennet ve cehennem, hayatın geçiciliği, ahiret inancı ve insanoğlunun ahlaki sorumluluğu üzerine derin düşüncelere yol açan kavramlardır. İnsanlar, yaşamları boyunca bu iki uç nokta arasında denge kurarak, doğru olanı tercih etmeye çalışmalı ve inançlarına uygun bir hayat sürmelidirler.